Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Tom altın peşinde oynuyoruz. üç dakika oynayacağız. Bunun sebebi e, bu oyunu sıkıcı olması. Yani sadece tek yaptığımız şey koşmak olması. E, neyse dediğim gibi oluyor. Tamam, neyse. Dediğim gibi e, nedeni bu. Neyse e, olayımızı anlatayım size. sekiz tane oyun var. Bu oyunların hepsini ilk birinci, sonra ikinci bölümünü çekiyoruz. Üçüncü bölümde de puanlıyoruz ya. Neyse, üçüncü, üçüncü bölümde de puanlıyoruz. Çünkü puan işte puanlarken yirmi tane konu var. Bu konuların ortalamasından, yani mesela e, bütün konulardan puan veriyoruz. Sonra ortalamasından işte yapıyoruz. E, neyse işte olayımız bu. E, ortalamasını da hakkında kısmına koyuyoruz. Reklam niye çıkıyor abi, yeter ya. Bir şey yapmadım bile. Neyse. Ortalamasını da hakkında kısmına koyuyoruz. Şu an sekiz tane oyun var, bakabilirsiniz. Eee, bunun sebebi ise sadece sekiz tane oyunun puanlamamız. Oyunların çoğu kötü. Bir üç tanesi falan değil sadece. Neyse başlayalım. Adam duvarın içine geçiyor lan. Şurası baksana adam. Ay nasıl bir kuş lan bu, flash mısın oğlum sen? Şu an adam koşmuyor yani. Şimdi şunu alsaydım yani. Ben buraya girmem, altınlarını alırım ya. Geçemedik. Neyse üç dakika olacak sana şimdi. Ee, reklam niye izliyoruz? Beni kurtar yani, mesela oyuna tekrar başlamak için reklam izle. Oyundan çıkmak için reklam izle. Oyunda bir yere girmek için reklam izle. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Direkt reklam oyunu diye yazsaydınız başlığı. Arada oyun çıkıyor falan diye yorumlar yazıyorlar hatta ya. Yani aslında mantıklı yazıyorlar. Arada yorum falan çıkıyor. Arada oyun falan çıkıyor ama güzel güzel reklam falan diye. Yer açıyorlar, neyse. Güzel aslında fikir. Yani bu yorumlardan bahsediyorum. Neyse hadi görüşürüz.